Hepinize merhaba. Ee, aslında bu açılışı videolardan sonra yapmış oluyorum ama başa koyacağım sizler için. Ee, bu vlogumda böyle günlerimi sizinle e, küçük küçük parçalar halinde çektim. Bir de böyle bir vlog denemek istedim. Boş bırakmamak adına e, hem kanalda. E, böyle önemli anları, yaptığımız şeyleri böyle anlık anlık gün gün sizlere çekiyorum. Ee, karışık karışık olacak. Yani hangi gün hangi nerede oldu şu an ben de hatırlamıyorum. Böyle olabildiğince boş bırakmamak adına sizleri de en azından e, parçalar halinde günümden anlar göreceksiniz bu videoda sizlerle. E, bugün günlerden şu anda Perşembe. Ofisten geldim e, saat yedi buçuk. İnci uyuyordu geldiğimde, yaklaşık bir saat önce uyandı. E, böyle üç dört günden beri de biraz uyku ım, saatlerimiz bayağı değişti. Sabah çok erken uyanıyoruz. Akşamları dayanamıyoruz. Saat dokuzu görmesi çok zor oluyor. Ama bugün geç uyanmış akşamüstü uykusundan. Belki birazcık bunun etkisi olur, bilmiyorum. Şimdi artık babamla anneannemi bekliyoruz. Annem bu hafta bende kaldı. Ee, o yüzden rahat oldu benim için. Ee, babamla anneanneme geldikten sonra yemeğe geçeceğiz artık. İnci de burada. İnci. Anneciğim. Evet. Ne yiyorsun? Elma. Sen elma mı yiyorsun? Elma. Hmm, çok mu güzel elma? Çok mu güzel anneciğim? Evet. İnci elmayı çok seviyor çünkü. Gel. Ay, no, no, no. Çao, çao, çao. İnci böyle. Gel. Al. Gel. <laughs> Aferin kızım. Aferin. <laughs> Ya da burada yanımızda. İnci böyle son dört beş günden beri artık iyicene böyle adımlar atmaya başladım. Bu da beni heyecanlandırıyor. Bakalım nasıl günler bizi bekliyor. Şimdiden tekrar hepinize iyi seyirler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram'da takiplerinizi bekliyorum. İnci'nin nokta annesi. İnci, nereye gidiyorsun? Evet, gidiyoruz. Ay. Ay. Gidiyoruz, gidiyoruz gezmeye.
Ya da onu biraz da koyarım.
Gidiyoruz. Yapma ama. Yapma ona.
Bakıyor mu? Kakı var lan yapamam.
Yapma ona. Aa. Nereye gidiyoruz?
Evet. Evet, tamam. <laughs> İnci nereye geldik? Dur şöyle geçeyim. Aa. <laughs> Evet anneciğim. <laughs> Aa, park varmış anneciğim. Aa. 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 Gel İnci. Gel İnci. Gel. O tarafa mı gidelim? Tamam gel gidelim. Bekle beni anneanne. Anneanne bekle beni. Allah dur kız. Anne. Tıkır tıkır tıkır. Kız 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 kız. Tıkır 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 tıkır. Hayır orada su var olmaz. Gel bu tarafa gidelim. Gel. Adı neydi? Yogi gel. Seni ünlü yapacağım YouTube'da, gel buraya. İnci. <laughs> Ve şimdi bizim buraya e, Ciğerci Sinan diye bir e, yer açılmıştı. Benim evimin çok yakınında. Şimdi yemeğe oraya geldik bugün. İnci ile çok zor çıktık tabii ki de evden. Ee, çok huysuzlan, tam bir de böyle uyku saatine yakın gibi olduk. Gözleri falan kızarmış zaten, artık uykusu var. Buradan da belki annemler Buraklara geçecekler. Ben geçer miyim geçmez miyim bilmiyorum. Çünkü İnci ile uyku durumu malum çok problem oluyor. Bakalım ciğer yiyeceğiz. Nasıl buranın ciğeri? Çok merak ediyorum ben de. Ve ekip tamamlandı.
İnci de kuskusu ye kebapçıdan. Uçak geçti, duydun mu İnci? Uçak. Aa. Aa. Oo, gördün mü? Evet. Oo, aa, geçiyor uçak. Uçak geçiyor. Ne yapmış anneciğim Jeton?
Ne yapmış kızım?
Senin oyuncak kutuna girmiş.
O anlatışın ağzını Allah Ece.
Hayır. Hayır. Çok yaklaşma jetona.
Onları elleme. Onlar bizim. Onları elleme.
Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hadi bin üstüne. Bin İnci hadi üstüne.
Ay Ecem benim bacaklarım.
Tık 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 tık. Ay. <laughs> Artık. Hayır, gitme jetona.
Evet.
En kısa zamanda Demir Bey'in ayağına döneceğiz, merak etmeyin.
Ce.
En kısa zamanda dönecek.
Aferin kızıma, bir öğrenmiş şeyi.
Her şey eskisi gibi olacak, merak etmeyin, tamam mı?
C eder gene.
Demir Bey'in bir yana bırakın.
Çık kızım. Yap gene. Ha, hadi.
Eskisi gibi var gücünüzle çalışın.
Ce.
Hepiniz Yamanlara yakışan insanlarsınız. Hepinize yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ce.
Hepiniz benim kardeşimsiniz.
Ha.
Sizden
Merhaba, şu anda merhabalayarak açtım bu kısmı videonun. Ee, biraz önce eve geldim, saat böyle bir civarı falan da annem dişçiye gidecekmiş. Ee, babam annemi dişçiye götürdü. Ben de o yüzden mecburen e, ofisten eve geldim. İnci'yi uyuttum. Biraz önce uyandı İnci'ne. Hemen uyandığı gibi de onu yıkadım. Hazır evdeyken, çünkü akşam saatinde kalmasın artık dedim yıkanması. Ee, yıkanmayı zaten çok seviyor. Çoğunuz biliyorsunuz. Koşarak, yani böyle çok hızlı adımlarla emekleyerek <laughs> e, duşa gidiyor. E, hemen onu yıkadım. Şu anda keyfi iyi. Öğlen de güzel yemiş ama bugün öğlen çok az uyuduğu için o yüzden ben gelir gelmez saat birde uyuttum. Yani bugün böyle iki buçuk uyku gibi falan olacak aslında onun için. E, bakalım annemin geliş saatine göre işe geçeceğim tekrardan. Çünkü şu anda saat üçe geliyor artık. Saat de altıda spora geçeceğim.
E, haftaya cuma normalde bir ayım doluyor ama yenileyeceğim sporu da. Tekrar gitmeyi düşünüyorum. E, çünkü böyle vücudumda e, kilo kaybından çok e, sıkılaştığımı hissediyorum açıkçası. Yani bunu da böyle giydiğim kot pantolonlarından falan daha fazla fark ediyorum. Ama bir de şu e, doğum göbeğini, sezaryen göbeğini halledebilsem çok daha iyi olacak. O birazcık daha var maalesef. Onun için de bol bol karın çalışacağım artık, yapacak bir şey yok. Şimdi İnci Hanım burada. İnci, merhaba. <laughs> Anneciğim, o saçlar ne? <laughs> Bizim bu saçlarla başımız belada İnci'nin. E, toka asla tutmuyor kafasında. Bant zaten kesinlikle tutmuyor. E, hatta birkaç kişi Instagram'dan da yazmış işte, e, niye bu kızın saçları hep dağınık falan diye ama arkadaşlar kafasında toka tutmuyor, bant tutmuyor. Ne yapayım yani? Kendi haline bıraktım saçlarını artık ben de. Şimdi böyle bakalım, e, işe geçecek miyim geçmeyecek miyim şu an bilmiyorum. E, geliş saatlerine göre karar vereceğiz. Bugün annem artık eve geçiyor. Biz İnci ile kalacağız. E, yarın da akşamüstü bana kızlar gelecek. Canay akşamında bende kalacak. <laughs> Yani yalnız hiç boş kalmıyorum. Ay sonunda e, eşim gelebilme ihtimali var. Umuyorum ki bu ihtimal gerçek olur. Böyle beş altı gün bir boşluğu varmış iki eğitim arasında. Ee, izin alabilirse böyle beş gününde falan gelecek. Yani umuyorum gelebilir. Çok özledik artık babamızı çünkü. Yani çok böyle çok e, ayrılık olmuş oldu. İnci merhaba. Ay lülüsünü senin. Lülü lülü. Anneciğim bak İnci. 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 Pir dikkat izliyor, pir dikkat. Evet. Yeni çizgi filmmiş. Aa, penguen. Ee, bu arada İnci artık gündüzleri televizyonu normalde hiç açmıyoruz biz. Ee, annem zaten kesinlikle açmıyor televizyonu. İşte ben böyle arada yani gün içerisinde on beş dakikalık aralıklarla arada açıyorum. Bir de maalesef yemek yerken böyle yemeğin artık böyle son demlerine doğru e, yemek istemeyince bir beş dakika kadar açıyoruz. Yani e, televizyonu biz bayağı bir bıraktık açıkçası. Ee, yani bayağı da kesmeyi düşünüyorum bundan sonra. Ee, yani aslında çok fazla kelime öğreniyor televizyondan, bu çizgi filmlerden. Birçok kelimeyi mesela söylemeye çalışıyor. Burada duyunca ben de fark ettim. Mesela burada söylüyorlar, İnci öyle söylüyor filan. Ee, ama genel olarak tabii ki de yani hmm, eskisi gibi izletmiyoruz İnci'ye. Böyle de devam etmesini ümit ediyoruz. Hadi bakalım bundan sonraki hmm, e, görüntü nereden gelecek? Ben de bekliyorum merakla.
C. İnci. C. Seni gidi yakaladım. C. C.
C.
Geç o tarafa da. C.
Ee, işe gitmedim öğleden sonra bu arada. Evde kaldım çünkü saat üç buçuk falan annem geldiğinde babam da artık gelmesin demiş işe. Ee, işte İnci'yle biraz vakit geçirdim. Öğle yemeğini falan yani ara öğünümüzü yedirdim. Şimdi artık saat altıya on var. Spora geçiyorum. Sonra da oradan da çıkınca markete uğrayacağım. Yarın arkadaşlarıma yapacağım bir tatlı var. Biraz eksiklerim varmış evde. Onları alacağım. Ee, sonra akşam beraber tatlı yaparız ve kapanışta öyle yaparım diye düşündüm. Pratik bir tatlı buldum. Ee, muhallebeli bir tatlı. Üstüne e, çilek soslu falan yapacağım. Bakalım deneyeceğim. Şimdi eksiklerimi almaya geçeceğim oradan da. Sonrasında evde tekrar görüşürüz sizlerle. Gel. Hepinize günaydın. Ee, tekrar hoş geldiniz. Ee, birlikte açık olan videomuza devam ediyoruz. Ee, normalde tatlıyı ben dün akşam yapacaktım. Ama e, İnci uyuduktan sonra ses olmasın evde diye yapmadım. İşte o yüzden şimdi tatlı yapacağım. İnci'yi uyuttum. Saat tam on birde uyudu. beş dakika oldu yani daha uyuyalı ve çok kolay uyudu yani. Uykuya geçişimiz çok kolay oldu. Bakalım kaç saat uyuyacak bilmiyorum. Şimdi hemen o arada tatlımıza geçiyoruz. Ee, tarifi sizlere ara ara vereceğim. Çünkü tarifi telefonda yazıyor. Oradan baka baka yapacağım. Ee, yani şey, e, dibi muhallebi, üzerine de çilek sosu yapacağım. Öyle söyleyeyim. Yani pratik bir tatlı olacak. E, muhtemelen de akşam yemeğine beraber yiyeceğiz kızlarla. O yüzden dün ben mantı aldım. E, mantı yapabilirim akşam da yemeğin, e, akşam yemek olarak. Öyle düşündüm. Üzerine de tatlımızı yeriz, dondurmamız var falan filan. E, şimdi hemen e, muhallebisini yapmaya başlıyorum. Daha sonra da sosumuzu yapacağız. Şimdi ben hepsini ocağa attım e, e, tatlımın. E, tarifini söyleyeceğim. Açıklamada da tarif kısmı olacak sizler için. İçerisine e, e, öncelikle dört bardak süt koydum. E, iki yemek kaşığı un koyuyoruz. Tepeleme olacak. Lastik çayı da un kadar koyuyoruz. E, bir paket vanilya koydum. Sonracığıma düşünüyorum, düşünüyorum. Şu anlık bu kadar. Ha, bir de bir bardak da e, şeker koydum. Ben azıcık bir bardaktan böyle iki parmak kadar az koydum şeker. Çok tatlı olmasın diye. Çünkü üzerine şey sosuna da aynı şekilde şeker ekleyeceğiz. Çok tatlı olsun istemedim. Ee, en sonunda da e, labne koyacağız. E, bir, e, bir paket şöyle gördüğünüz gibi labnem var. E, bunu da piştikten, kıvama geldikten sonra ekleyeceğiz ve e, birazcık da tereyağı koyacağız içerisine en son pişince. Bunları ben pişiriyorum e, kıvama gelmesi için. Üzerine de e, e, bir de normalde ayrıca içerisinde tarifte bitter çikolata vardı ama ben çikolatayı unutmuşum. O yüzden normal muhallebi yapacağım. E, çikolatasız bir şekilde. Sonracığıma düşünüyorum. E, e, bir de, de tarifte vişneli tarifti. E, normalde vişneli bir tarifti bu. Ama bende vişne yoktu. Dün de çilek aldım.
O yüzden çilekli sos yapacağım üzerine de. E, şekeri de dediğim gibi e, e, sosuna da şeker koyacak olduğum için o yüzden e, bu kısımda birazcık daha az tuttum ben şekeri. Çok tatlı olmasın, iç baymasın diye. Bakalım şimdi kıvama gelmesini bekliyoruz artık. E, ve şimdi kutularıma koydum e, muhallebileri. Güzel oldu kıvamı da, tadı da çok lezzetli olmuş bu arada. Şimdi hemen çileklerimi yapacağım. Bunun da içine e, iki kaşık e, şeker gene koyacağız. E, nişasta koyacağız. Bir yemek kaşığı e, ve parlak olması için de tereyağı ekleyeceğiz. E, azıcık da hemen şey limon sıkacağım içerisine. Bakalım bu nasıl olacak, çok merak ediyorum. Ve tatlılarım hazır artık. E, iki tanesine maalesef yetmedi. Ben de sonradan içerisine e, bebe bisküvisi koydum. İnci'nin bisküvilerinden. E, muz koydum içine. Üzerine de çilekle süsleme yaptım. İsteyen bundan da yiyebilir. Çok lezzetli oldu. Diğerleri de böyle çok güzel oldular. Kıvamı tam oldu yani şey çilek sosunun da. Şu an artık soğumaya bıraktım. Şöyle üstünde tepsiyle kapatalım. Ve artık kapanışa geçelim. Oley! <laughs> Ve kapanışı İnci ile yapmak istedim sizlere. Çünkü bol bol incili bir video oldu bu. İncinin aklı fikri sadece meyvede. Hayır, bak bak gel böyle gidelim. Ee, vakit ayırıp beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnci bak bak. <gasps> Abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Instagram'dan takiplerinizi bekliyorum. İncinin nokta annesi. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.